Şahinbey Belediye Meclisi'nin 03.02.2025 tarihli Şubat ayı birinci birleşimini açıyorum. Yoklama yaptırıyorum. Sarısalkım Mahallesi N38C-16B-2 ve N38C-17A-1A imar parklarında 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliği teklifini İmar ve Bayındırlık Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesi Belediye Meclisimizin 05.12.2024 tarih 101 sayılı kararıyla onaylanan Saçaklı ve Şenyurt Mahallesi'nde sosyal altyapı alanları imar plan değişikliğine yapılan itirazın değerlendirilmesi teklifini İmar ve Bayındırlık Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem maddelerimiz tamamlanmıştır. Bir sonraki meclis toplantımız 06.02.2025 Perşembe günü saat 16'da yapılacak. Şubat ayı ikinci birleşimde yeniden bir araya gelmek üzere birleşimi kapatıyorum.